Yürü be koçum. Hadi. Hadi be oğlum. Aslanım. Yapıştır. Hadi. Hadi be oğlum. Saldır aslan. Saldır. Yaparsın. Hadi yürü yürü yürü. Hadi. Şimdi yapıştır.
Geçin bakayım geçin. İyi bakın. Nerede bu eleman?
Abi bak abi, işte orada eleman.
Arkaya gel. Arkaya arkaya.
Haça uça. Hiyao.
Evet evet. Haça huçi arkaya arkaya. Hadi yürüyün, arkaya geçiyoruz.
Abi maç bitseydi bari. Ne güzel izliyorduk. Hadi be Megadino. Hadi aslanım.
Al sana Megadino. Yürü hadi.
İşte takası yapmak için arka tarafa gidiyorlar. Yürü hadi.
Götür abi götür. Afiyet olsun.
Arkadaşım ben gerçek mangal değilim. Kapatsanıza kapağımı ya. Lavabo bir şey de şunlara.
Oy! Dağılın bakayım.
İçime sucuğu kim koydu? Sucuğu kim koydu?
Evet, para hazır mı başkan?
Parata hazır o. Çantaro.
Paketi getirin oğlum.
Buyur kaptan.
Şimdi bak, aynı anda çantaları takas edeceğiz, tamam mı? Bir şey yapmaya kalkma yoksa bozuşuruz.
Tamako hadiko.
Bak bir, bak iki, bak iki buçuk, bak iki yetmiş beş.
Hazır mısın Zekai? Anneannemin emekli maaşını çalmışlar. O çantayı almalısın.
Bir şey diyeceğim. Ben galiba bu anneanne olayına pek inanmamaya başladım.
Haydi!
İmdat!
Oh, ah, bu ne?
Bu ne?
Ne oluyor?
Aa çanta. Oh! Hatta çantalar.
Ha? Buto benim evime giren roboto. Yakalo.
Çabuk şu mangalı yakalayın.
Hadi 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 koşun koşun Mangal kaçıyor.
Mangal kaçıyor.
Burası neresi?
Bilmiyorum ama hemen buradan uzaklaşmalıyız.
İşte savunmasız bir hava aracı.
Çabuk atla.
İmdat!
Tanıdık ve sinir bozucu bir ses duydun mu sen de?
Şapşal bir robot sesi değil mi?
Zekai?
İnanmıyorum.
Şimdi bizi parçalayacaklar, ona hiç inanmayacaksınız.
Yakalayın şu top kafayı.
Koşun koşun.
Hı? Bunlar kim Zekai? Sen başını nasıl bir derde soktun?
Bas hadi bas, gaza bas, bas.
Sıkı tutunun.
Oba! Süper bir takım tekrar bir araya geliyor galiba. Bir tek geriye Birol, Tutkal ve Pempem kaldı. Peki bir dakika ya. Fehime ile robotun gözleme savaşı vardı en son. Ne oldu ona?
Dehşet modu, dehşet modu, dehşet modu, dehşet modu, dehşet modu.
Çevreye zarar veren bu robotun sahibi olduğunuz için sizi tutukluyorum.
Abo!